Herkese iyi bayramlar sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve videoma like atarsanız sevinirim, mutlu olurum ve yorum da yaparsanız sevinirim sevgili dostlar. Şimdi tekrar herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah bu bayram insanlığa ve İslam dünyasına hayırlara vesile olur. Allah'tan dileğim budur. Şimdi sevgili dostlar, şimdi şöyle başlıkta Sedat Peker güzel, iyi ve güzel şeyler yapıyor dedim. Ya da güzel ve iyi işler yapıyor dedim. Açıklama kısmında ise Peker'i tebrik etmek gerekiyor dedim. Peki niye? Şimdi sevgili dostlar, öncelikle ben şunu söyleyeyim. Bu söyleyeceklerim tamamen benim fikrimdir dersem yalan olur. Hırsızlık yapmış olurum. Yalan söylemiş olurum. Yani onu da söyleyeyim. Ama biz yani gündemi takip edenler birbirinden beslenir, birbirinin fikirlerini ne katkıda bulunur, yararlanır. Onu da söyleyeyim antiparantez. Şimdi niye Sedat Peker iyi ve güzel şeyler yapıyor biliyor musunuz? Şimdi sevgili dostlar, Sedat Peker hep derin devletle, başta Veli Küçük'ün yetiştirdiği birisi, derin devletle iş yapmış birisi, geçmişte derinlerle iş yapmış birisi. Hatta 28 Şubat döneminde hani geçen açıkladıkları şeylerde hani biz siz temiz eller operasyonu yapıldığını zannederken arka kapıda ben Mesut Yılmaz'a kasetlerim var elimde. Eğer beni tahliye ettirmezsen bunları yayınlarım. Kumar kasetleri ve başka şeyler. Şimdi Sedat Peker şunu diyor. Kardeşim bak, şu anki iktidara yönelik de. Bak diyor ki ben diyor yapının içinden geliyorum. Geçmişte beraber iş yaptığım insanların şeyleri söylüyorum, açıklarını söylüyorum. Kirli işlerini, adam suikast ya, kardeşimle beraber Kıbrıs'ta gazeteci suikastı için gittim diyor. Şimdi Sedat Peker'in yaptığı ne biliyor musunuz? Sedat Peker şunu diyor. Teşekkürler, sen nasılsın? Şimdi Sedat Peker'in yaptığı şey şu. Sedat Peker gerçekten önemli şey söylüyor. Sedat Peker bu iktidara yönelik yaptığı en önemli şey şu. Bak Sedat Peker diyor ki biz tamam ben kirliyim diyor. Ama bizi yönetenler bizden daha kirli, bize kirli diyenler, iktidar cenahları, bizi ihanetle suçlayanlar, yani muhalifleri, kendileri gibi düşünmeyenleri teröristlikle, vatan hainliğiyle suçlayanlar bizden daha kirli. Çünkü bak şöyle düşün. Muhalefetin kirli olması senin benim için ikinci derece olması lazım.
Ya da X bir kişinin kirli olması senin benim için ikinci derece olması lazım. Ama Türkiye'yi yönetenlerin kirli olmasının lüksü yok. Çünkü Türkiye'yi yönetiyorlar. Birinci derecede bir nevi milli güvenlik sorunudur. Ve Türkiye'yi yönetenler, dikkat ediyor musun? AKP herkese kirlisiniz diyor. Herkese pis işler, vatan haini, ne vatan hainliğimiz kaldı muhalifiz diye, ne teröristliğimiz kaldı, ne hainliğimiz kaldı, ne işte dış güçlerle işbirliği yapmadığımız kaldı. Halbuki AKP kendi yaptığı bütün şeyleri başkasına söylüyor. Ama ben kirli olsam, ben sıradan bir vatandaşım. Ama AKP Genel Başkanı, AKP'liler, yönetenler kirli olsa öyle değil. Onlar ülkeyi yönetiyorlar. Onların öyle bir lüksü yok. İşte şöyle düşünün, CIA başkanının kirli çevirdiği dolaplar ortaya çıktı. Kaseti mi ne mi çıktı? Yani gayri kanuni işler yaptı ortaya çıktı. FBI gitti evini şey yaptı. Evine baskın yaptı. Peki Türkiye'de nasıl oluyor? Şimdi düşünün, dönemin başbakanı Mesut Yılmaz'ın kasetleri. Şimdi Sedat Peker'de ise bu kasetler, siz zannediyor musunuz CIA'nin elinde yok, Mossad'ın, BND'nin elinde yok. Koyarlar önüne Mesut Yılmaz'ın ya da işte ülkeyi artık kimin kirli çamaşırları varsa, şu an Erdoğan'ın, koyarlar önüne. Fırat'ın doğusuna operasyon mu yapacak? Al der, istersen yap, açıklarız. Erdoğan'ın mal varlığı. Hatırlıyorum, Barış Pınarı Harekatı operasyonu başladığı zaman NTV, Habertürk, CNN Türk sınırda böyle kamp kurmuşlardı. Fethi havasında bir hava katmışlardı. Ne oldu? Amerikan Kongresi'nde Erdoğan'ın mal varlığını araştıralım diye bir bazı senatörler geveledi böyle. Operasyon bıçak kesilir gibi kesildi. Hiç sanki böyle, sanki hiç öyle bir operasyon yapılmadı. Hiç öyle bir şeye kalkışmadı. İşte niçin diyorum, bak ben kirli olsam, sen kirli olsan, biz kirli dosyalarımız olsa kime ne bir nevi Allah'a hesap veririz. Ama Türkiye yönetenler öyle değil. Mutlaka Allah'a hesap verme yönü tabii ki var ama onların öyle bir lüksü yok. Koyarlar önüne. İşte Sedat Peker onun şeyini açtı. Onun anahtarı. Bak diyor ki bunlar bize, sana bana kirlisin diyorlar. Ama bunlar, ben diyor yapının içinden geldim diyor. Ben yetiştirildim diyor. Bu işin içinden geldim diyor. Bunlar diyor işte kirli, asıl kirli bunlar diyor.
İşte Sedat Peker'in yemin ediyorum yaptığı şey çok önemli. Bakın tıpkı şeye benziyor. 17 Aralık operasyonu gibi. 17 Aralık operasyonu olmasaydı biz, kendi adıma söyleyeyim, Erdoğan'ı alnı secdeli Müslüman biri zannediyordum. Yani vatan millet için iş yapıyor zannederdim. Ama 17 Aralık operasyonu oldu. Onun bütün ipliği pazara çıkınca ha, bu üçkağıtçı böyleymiş. Şimdi 17 Aralık operasyonu yapan polis cemaatmiş, paralelmiş, dikdörtgenmiş. Umurumda değil. Bana ne? Bana ne? Ben olan şeye bakarım. Şu an Sedat Peker ne yapıyor? İpliklerini pazara çıkartıyor. Hepsinin. Mehmet Ağar'ın, AKP'lilerin, desen o geçmiştekilerin, geçmişteki 28 Şubatçıların. Ya işin garip yönü bak, Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili o dönem DGM 5 milyon dolar ya da TL rüşvet aldığını kabul etti. Şu an Beşiktaş'ta yönetici. Ya hiçbir savcı harekete geçmiyor. İnanılmaz bir şey değil mi? İşte Türkiye bakın, Türkiye çürümüş işte bir ülkedir. Gerçekten Türkiye tam bakın Sedat Peker'in iddialarıyla ilgili iddialarda bulunuyor. Bazı şeylerle ilgili. Dönemin DGM savcısı da ya da hakimi evet diyor, rüşvet al, söyledikleri doğru, rüşvet aldım diyor. Ve şu an şeyler savcılık harekete geçmiyor. İşte bir ülke çürümüşse bu olur işte. Niccolo Machiavelli ne der? Prens kitabını okudum ben. Bir ülkenin vatandaşları, ülkeyi yönetenlerin şerefsizliklerini, hırsızlıklarını, çakallıklarını, mealen söylüyorum, çakallıklarını, işte yolsuzluklarını görmezden gelirse o ülke erdemini kaybeder. Erdemini kaybeden bir ülke bir gün gelir, bir gün vatanını da kaybeder. İşte Türkiye, ben hep diyorum yatın kalkın bu süreç, bu final var ya, şöyle bitsin, vatan Türkiye parçalanmasın. Öpün başınıza koyun. Şu an hayatını kaybetmekle vatandaşlarımız hayatını kaybetmekle yetiniyor. Yani ancak bedel o ödeniyor ama eğer Türkiye parçalanırsa işte o zaman üzülün, ağlayın. Halinize çürümüşlük böyledir. Yani hangi dünyanın hangi yerinde var mıdır hırsızlığı ortaya çıkartanların hapse atıldığı? 10 kez ağırlaştırılmış müebbet verildi 17 Aralık Mali Şube Müdürüne neydi? Yakup Saygılı'ya. Hangi ülkede, ha, dünyada var mıdır böyle hırsızlıkları, hırsızların işte yapıyorsa çalıyor ama çalışıyor, yapıyorsa bizim hırsızımızdır. İşte daha işte destek verdiler, Cumhurbaşkanı yaptılar. Hollanda'sı, Hollanda'sı, küçücük Hollanda, Konya kadar bir yer.
477 milyar dolar ihracat yapıyor. 500 milyar dolara yakın. İşte insanlar niye Hollanda'ya kaçmaya çalışıyor? Ya da Almanya'ya ya da İngiltere'ye. İngiltere bak, Boris Johnson istifa etti. Suçu ne? Covid kısıtlamalar zamanında şey parti vermek. İşte Batı toplumu kaldırmıyor, kaldırmıyor. O yüzden İngiltere üzerinde güneş batmayan ülke. Almanya o yüzden Almanya dördüncü büyük, dünyanın dördüncü büyük ekonomisi. Biz işte palavralarla bir tane Kasımpaşa canavarı işte yok bizi kıskanıyorlar. Yok işte Binali Yıldırım işte yeni yurt dışına gitmiş gelmiş, orada sıkıntılar büyük. Ya ben Almanya'da yaşıyorum, bak Levi's maşallah deyin, yakışıyor değil mi? <laughs> Yani böyle yani kardeşim, gerçekler acıdır işte, gösteriyorum ya. Yok yok, ben şeyden Clubhouse'da konuşuyorum. Ya herifler Kanada'da yaşıyor, İngiltere'de yaşıyor, işte gelişmiş ülkelerde yaşıyor. Hala Türkiye'dekilerden daha faşist oluyorlar, daha kafatasçı oluyorlar. İşte bu millet nasıl değişecek ya? Yemin ediyorum ya, inanılmaz bir şey ya. AKP'lisi böyleyse muhalifi de böyle oluyor işte. Beyaz türkü, siyah türkü de böyle oluyor işte. Kafa kafa. İnsan kendi, ya hiç akletmez misiniz? Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor 137 defa düşünmez misiniz diyor. Bir toplum Kur'an Allah Kur'an-ı Kerim'de bir toplum kendini düzeltmedikçe Allah o toplumu değiştirmez diyor. Aynı tas aynı hava. Gidiyor Kanada'da, İngiltere'de yaşıyor, ne bileyim Amerika'da yaşıyor. Hiç. Ya Almanya'da Türksün de Almanya'da Türkler çok dolu işte. Almanya'da benim yaşadığım yerde binlerce Türk var. Ağzım açık dinliyorum hiç. Buranın demokratik yapısından hiç ders almamış. Ya bile bile lades olur mu? Milyonlarca farklı bir e, farklı bir etnik grup var. Sen Hitler mantığıyla ulus devlet anlayışını güdüyorsun. Böyle şey mi olur ya? E ne olur işte, hayatını kaybediyor. Milyarlarca dolar teröre gidiyor. Terörle mücadeleye gidiyor. Şu oluyor, bu oluyor. Ya işte kafa işte değiştirmek lazım. Kendimizi değiştirmemiz lazım. İlk başta kendimiz. Ondan sonra ülkemizi değiştirmemiz lazım ama çok zor ya. Ben bir 100 yıl daha geçmesi lazım. Diyorum, kapatıyorum. Hayırlı bayramlar. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalımı yayın. Rica ediyorum sizden. Küçük bir kanalım var. Biraz daha büyüse mutlu olurum. Siz de katkıda bulunursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hayırlı bayramlar.